Peygamber Efendimiz Miraç mucizesini bizzat kendisi anlattı. Ashabına Miraç'ta gördüklerini ve neler yaşadıklarını anlattı. Peygamber Efendimizin Allah'la konuşması ve orada geçen diyaloglar tüylerinizi diken diken edecek. İşte Miraç hakikati. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına miraca götürüldüğü geceden anlatarak şöyle diyor. Ben Kabe'nin avlusunda hatim kısmında orada yatıyordum. Bir rivayette şu da var, uykuyla uyanıklık arasındaydım. Derken bana birisi geldi. Şuradan şuraya kadar göğsümü yardı. Bu sözüyle boğaz çukurundan kıl biten yere kadar olan kısmını kastetti. Kalbimi çıkardı. Sonra bana içerisi imanla ve hikmetle dolu altından bir kap getirildi. Kalbim çıkarılıp su ve zemzemle yıkandı. Sonra içerisi imanla doldurulup tekrar yerine kondu. Sonra merkepten büyük, katırdan küçük beyaz bir hayvan getirildi. Bu Burak'tı. Ön ayağını gözünün gittiği en son noktaya koyarak yol alıyordu. Ben onun üzerine bindirilmiştim. Böylece Cebrail aleyhisselam beni götürdü. Dünya semasına kadar geldik. Kapının açılmasını istedi. Gelen kim denildi. Cibril dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed aleyhisselatu vesselam dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi diye soruldu. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliştir denildi. Derken kapı açıldı. Kapıdan geçince orada Hazreti Adem aleyhisselamı gördüm. Bu babanız Adem'dir. Selam ver ona denildi. Ben de selam verdim. Selamıma mukabele etti. Sonra bana Salih evlat hoş gelmiş, Salih peygamber hoş gelmiş dedi. Sonra Hazreti Cebrail beni yükseltti ve ikinci semaya geldik. Kapı açıldı. Kapıyı çaldı. Bu gelen kim? Denildi. Ben Cibril'im dedi. Beraberindeki kim? Denildi. Muhammed dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi? Denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş dediler. Derken bize kapı açıldı. İçeri girince Hazreti Yahya ve Hazreti İsa aleyhisselamla karşılaştım. Onlar teyzeoğullarıydı. Hazreti Cebrail, bunlar Hazreti Yahya ve Hazreti İsa'dırlar. Onlara selam ver dedi. Ben de selam verdim.
Onlar da selamıma mukabelede bulundular. Sonra hoş geldin Salih kardeş, hoş geldin Salih peygamber dediler. Sonra Cebrail beni 3. semaya çıkardı ve kapıyı çaldı. Bu gelen kim diye sordular yine. Cibril'im dedi. Yanındaki kim diye sordular. Muhammed'dir dedi. Ona Miraç daveti gitti mi diye sordular. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş denildi ve kapı bize açıldı. İçeri girince Hazreti Yusuf aleyhisselamla karşılaştık. Cebrail bana dedi ki, bu Yusuf'tur. Ona selam ver dedi. Ben de selam verdim ve selamıma mukabele etti. Sonra Salih kardeş hoş gelmiş, Salih peygamber hoş gelmiş dedi. Sonra Cebrail beni 4. semaya çıkardı ve kapıyı çaldı. Bu gelen kim diye sordular yine. Cibril'im dedi. Beraberindeki kim denildi? Muhammed dedi. Ona Miraç davetiyesi indi mi diye sordular. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş dediler ve kapı açıldı. İçeriye girdiğimizde Hazreti İdris aleyhisselamla karşılaştık. Hazreti Cebrail bu İdris'tir. Ona selam ver dedi. Ben selam verdim, o da selamıma mukabele etti. Sonra bana Salih kardeş hoş geldin, Salih peygamber hoş geldin dedi. Sonra Hazreti Cebrail beni yükseltti ve 5. semaya kadar çıktık. Yine kapıyı çaldı. Kim bu gelen diye orada da sordular. Ben Cibril'im dedi. Beraberindeki kim diye sordular. Muhammed dedi. Ona Miraç daveti indirildi mi diye sordular. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş diye söyledi. Ve kapı açıldı, içeri girince Harun aleyhisselamla karşılaştık. Cebrail aleyhisselam, bu Harun aleyhisselamdır. Ona selam ver. Ve ben selam verdim, o da selamıma mukabelede bulundu. Ve Salih kardeş hoş geldin, Salih peygamber hoş geldin dedi. Sonra Cebrail beni 6. semaya kadar yükseltti. Yine kapıyı çaldı. Bu gelen kim diye orada da sordular. Ben Cibril diye cevap verdi. Beraberindeki kim diye yine sordular. Muhammed dedi. Ona Miraç daveti indirildi mi diye sordular. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş diye söylendi. Kapı açıldı ve içeri girdik. Hazreti Musa aleyhisselamla karşılaştık. Cebrail, bu Hazreti Musa'dır, ona selam ver dedi. Ben selam verdim, o da selamıma mukabelede bulundu. Sonra Salih kardeş hoş geldin, Salih peygamber hoş geldin dedi. Ben onu geçince ağladı. Kendine niye ağlıyorsun diye soruldu. Çünkü dedi, benden sonra bir delikanlı peygamber oldu. Onun ümmetinden cennete gidecekler, benim ümmetimden cennete gideceklerden daha çok dedi.